Gıda gibi zorunlu bir diğer ihtiyaç olan temizlik malzemeleri de tüketicinin bütçesini sarsıyor. TESK Başkanı Bendevi Palandöken temizlik malzemelerindeki vergi yükünün hafifletilmesini talep etti. Tüketici de aynı görüşte.
Deterjansız hiçbir şey yapamam.
Bir gün yıkamadım mı bayan, dairenin içi kokuyor ya.
El sabunuydu, oydu, beziydi, hepsi.
Çamaşır suyu bir kere başta.
Yani artık dibine su koyuyoruz, karıştırıyoruz.
Neyin dibine?
Çamaşır deterjanların içine. Hı. Onu temizlik yapıyoruz. Şimdi yetmiyor.
Vatandaşların en çok şikayet ettiği şey temizlik ürünlerindeki Ö T V ve K D V. Bunda mutlak ve mutlak Ö T V ve K D V indirimi.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, temizlik malzemelerindeki Ö T V kaldırılsın, K D V indirilsin çağrısında bulundu. Gıdanın yanındaki en temel ihtiyaç olan o malzemelerin fiyatları da el yakıyor çünkü.
Geçen işte alışverişe bir gittik, çocuğun bezleriydi, bilmem nesiydi, temizlik malzeme sadece, daha kahvaltı falan hiçbir şey yok. Verdiğimiz para bir milyar para.
Vallahi çamaşır suyundan tut, el sabununa kadar hepsi pahalı.
Bir evde kullanılabilecek en temel temizlik malzemelerinin listesini çıkardık ve küçük bir semt marketinden alışveriş yaptık. Fişi de elimizde. Neler almışız? on altılı tuvalet kağıdı, bulaşık deterjanı, bulaşık makinesi deterjanı, çamaşır deterjanı, çamaşır suyu, sıvı sabun, şampuan, diş macunu ve banyo mutfakta kullanmak için krem deterjan. Fişin toplam tutarı dört yüz altı lira altmış kuruş. Vergilere giden oran da yazılı, yaklaşık elli sekiz lira. Aldığımız ürünlerden sadece diş macununun yüzde sekizlik K D V'si var. Geri kalan tüm ürünlerin K D V oranı yüzde on sekiz.
Şey peçetesi aldık, yemin ederim üç yüz milyon verdik geldik.
Ne peçetesi?
Şeyde tuvalet peçetesi, affedersin. O.
Tuvalet kağıdı.
Heh. Onu bir de ne bir şey de aldık, vallahi üç yüz verdik geldik.
Bir de bebek bezi eklense bu alışverişe seksen ila yüz elli lira arasında artacak masraf, ama o da en temel ihtiyaçlar arasında.
İşte benim torunum var, dört yüz lirayı buluyormuş şu anda. Ne kadar gidiyor kızım diyorum. kırk beş gün falan diyor. İki hafta önce kurtulmuşlar. Evde bayram havası esti yani. Bezden kurtulduk diye.
Bezden kurtulduk
Evet, aynen böyle yani.
Ha, etikete önceden pek bakmıyordum ama şimdi hepsine tek tek etiketlere bakarak alıyorum. Yani zorunlu olanları alıyorum.
Ne dedim, ne yani kendi kendinize zam mı yapıyorsunuz dedim yani. Şey savaş var da neydi o adamın adı, oraya mal oluyormuş. Ondan yüzden olmuş.
Putin yüzünden.
He, Putin, Putin yapıyormuş bunu. Ondan olmuş yani.
Yıkamak zorunda. Bak işten çıktım, gidip yıkamam lazım üstümü. Çalıştıramıyoruz makineyi. Hafta bir kere çalışma çalıştırıyoruz. Makine sıkıştır, sıkıştırıyoruz.
Tüketici bütçesinin önemli bir kısmını bu ürünlere vermek zorunda. TESK Başkanı da hükümete çağrıda bulundu. Vergi indirimi talep etti.
Ö T V bir kere kaldırılmalı. K D V de yüzde bire indirilmeli. Çünkü bunlarda yüzde on sekizlik gibi bir K D V oranı var.
Düşse ne olur? Düşse, düşse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Tabii canım. <laughs>